Evet, yedinci gündeyiz. Bugün de Middlesbrough Market, yüksek bir bina var. Oval bir şeklinde. Orayı keşfetmeye gidiyoruz.
Şu an City of London diye geçiyor o bölge.
O City of London. Şey, bina neydi bina?
Ee, böyle Horizon yirmi iki.
Şey, çıkacağımız binanın adı neydi?
Horizon, Horizon yirmi iki. Düz bir zemin. Bomboş bir alan. Binanın bir katını boşaltmışlar. Böyle her üç yüz altmış derece panoramik Londra view'unu göreceksin. Sonra aşağı ineceksin.
O inip çıkıp iniyor musun direkt?
Etkinlikler yapılıyor. Evet, çıkıyorsun.
Bir şey içiyorsun, yeri, yeri yok mu?
Yok, hayır. Yok yok, Sky Garden gibi değil.
Ha, e, bedava.
Bedava, çıkması da bedava, gezmesi de bedava.
E niye milleti çıkarıyorlar bedava o zaman?
Ne bileyim.
Ne yapıyor bunlar?
Kımıl kımıl durduğu için oturamadım ben.
Şuraya otur.
Nereye?
Selim otur anneciğim, hadi Selim otur, ayakta kalma.
Selim'e diyorum.
Senin ayakta kalman daha tehlikeli.
Benim adım Can.
Ben de. Benim adım Hiç.
Düzgün söyle.
Tamam. Benim adım Kerem.
Tamam mı? Merhaba, ben Esra. Bu gezideki bütün yemek içme restoranları rezervasyonlarını ben yaptım.
Can, benim yaptığım hiçbir plana uyulmadı.
Sen buraya otur anneciğim.
Sen o tarafa. Middlesbrough Market.
Ha?
Middlesbrough Market mı?
Ne?
Ne market'tı?
Baroma.
Borough Market.
Baroma.
Borough Market. Borough Market. Borough. Londra'da yedinci günümüz.
Yedi gün oldu mu ya?
Hala Big Ben'i görmedik.
Hakikaten. Bunun Levent'ine milyon dolarmış. Bak orada dragon var Selim. Bak dragon var. Şehri koruyan dragonları gördün mü? Evet, o şehri koruyordu. Oradan çıktık, şimdi farklı bir şehre geldik.
Ama çek.
Sizin abinin şey yanmış babacığım. Beyin.
Ne, ne yanmış?
Öyle deli deli hareketler yapıyor işte.
Ne? Ne yanmış baba?
Beyni yanmış, beyni.
Nerede?
Kafayı yemiş.
Nerede?
Bak orada.
Ben gelemiyorum.
Gitti gitti, yürüyor bak, ayağında şey olan.
Ha.
Hı?
Neden beyni yanmış dedin?
Delirmiş. Deli olmuş.
Be şapşal mı olmuş?
Deli çıkmış. Bir Türk kadınıyla on yıl evli kalmış.
Neden?
Söylediğim aramızda kalsın. Tamam mı?
Neden?
Daha annene söyleme sakın.
Neden?
Neyi neden?
Yani Türk kadını olan annem mi?
Evet.
Söyleyeceğim.
<laughs> Ne diyeceğim?
Annem, babam sana Türk kadın dedi.
<laughs> Türk kadın. Ay.
Değil mi?
Deme.
O sana bir kez bakalım kapıyı aç, açmaya cesaret edecek mi demişti bir kez sana.
Havalimanı mı gidiyorsun?
Kaç saat sürüyor? Anne bak akşam şurada bir şey var. Anne şurada bir şey var.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Ay çok hızlı gidiyor.
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, thirty-nine.
Şurayı da çeksene. I think so, yes. Oh, thank you. İyi çantasını boşalttırmadı. Ben onu da bekliyorum yani.
Nasıl?
Anne sonra ben bineceğim.
Ya stickle de olmuyor ki, sticks'iz de olmuyor ki bu.
İstanbul gibi. Ama İstanbul gibi. Nerede ya? Göremiyorlar ki, ben göremiyorum. Ben de görmüyorum.